Herkese selamlar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlere bir şey anlatmadan önce bir bilgilendirme yapacağım. Herkesin kandili mübarek olsun öncelikle. Bilgilendirmem şu şekilde olacak. Kanalın gidişatı birazcık konuda yavaşladı. Hani abone kısmında, izlenme kısmında olsun. Birazcık daha sizden destek bekliyorum yani buna. Konu başlığımız şu şekilde arkadaşlar. sekiz bin beş yüz T L'lik A M D bir sistem topladım ve içinde herhalde ilk kez ben tanıtacağım diye düşünüyorum. Bir ekran kartı var. Yani görmüşsünüzdür video olarak ben söylüyor olabilirim ilk olarak. Yani diğer kanallara da bakmadım ama artık hani videoya geçelim. Evet, buradan geldik. Şurada sekiz bin beş yüz T L'lik bir A M D kasa toplama videosu var. Arkadaşlar şöyle hemen kasanın resimlerine geldim. Yani artık e, bir liste şeklinde değil de böyle resim olarak anlatmayı söyleyeceğim. Çünkü şöyle bir şey olabiliyor arkadaşlar. Buraya hani videoya girmeden önce de belirteyim. Bazı arkadaşlarımız şöyle yapıyor. E ben bu sistemi iki bin beş yüze de toplarım, iki bin sekiz yüze toplarım, üç bine toplarım falan filan. Ben e, şöyle söyleyeyim size. Bir sistem önerisi, bak toplama değil arkadaşlar, öneri. üç bin beş yüz T L'lik bir sistem önerisi yapmışım zamanında Vatan Bilgisayar ile ilgili. Oraya bir arkadaşımız yazmış işte ben bu sistemi iki bin sekiz yüze de toplarım falan filan. Bu sistemi dediğim gibi ben toplamadım. Bu bir öneri. Eğer ben toplamak isteseydim zaten toplardım. Siz, sizin dediğiniz fiyata da toplardım. Sizin dediğiniz fiyattan daha aşağı da toplardım. Yani bu videonun başlığını iyi okumanız lazım. Yani yorum yapmadan önce öyle yapın. Ya da şöyle düşünüyor da olabilirim. Videonun içeriğini dinlemeden yorum da yapıyor olabilirsiniz. Yani videonun içeriğini tam anlamıyla dinlemeniz lazım. Çünkü ben oradaki bilgilendirmeleri yaptığım zaman onları dikkate alarak bir yorum yapmanız lazım. Ben öyle yarım yamalak bilgi falan vermiyorum. Aa, şöyle oluyor. Yani bazen söylemediğim bir şeyler olabiliyor. O konuda zaten yanlışımı düzeltip çekeceğim içeriklerde size yeni bilgilendirme kısmı olarak zaten orayı size tekrardan aktarıyorum. Arkadaşlar şöyle şöyle yanlış yapmışım. Yani siz de bunu dikkate almayın. Şimdi anlatacaklarımı dikkate alın şeklinde video çekiyorum. Şimdi yani videomuzun esas konusuna gelelim. Şöyle anakartımız Asus Prime'ın A beş yüz yirmi M modeli. Yani bu yeni bir anakart. Yani bunların eskiden hatırlarsanız hani hala eski değil, kullanılıyor fakat üç yüz yirmi M'leri var. Bunlar beş yüz yirmi M'ler. Bunlar yani anakartta RAM megahertz olarak daha yüksek destekli anakartlar. Yani tabii ki de diğerlerine göre hani üç yüz yirmiye göre daha da yüksek özellikleri vardır. Misal benim böyle fiziki olarak ilk gözüme çarpan şey şu. Şurada bir H D M I portu ve D V I portu var. Normalde üç yüz yirmide hatırlamaya çalışıyorum. Yani yoktu bu D V I ve H D M I portu. Onun dışında iki tane U S B iki sıfır, iki tane hatta dört tane, iki yukarıda iki aşağıda dört tane üç sıfır portu var. Onun yanında zaten Ethernet portu var. Bazı arkadaşlarımız şunu sorabilir. Ee, şu Mor ve yeşil hani giriş ne? Bu arkadaşlar bin dokuz yüz doksanlarda veya iki bin iki arası eski mouse'larda, klavyelerdeki giriş jack'ı mı diyeyim artık, giriş yeri. Yani eski klavyelerin, yani doksanların ve iki binlerin başlarındaki klavyelerin uçlarına bakarsanız zaten göreceksinizdir. Tekrardan anakarta geçelim. Dediğim gibi beş yüz yirmi M bir anakart. D D R dört bir anakart. Zaten dört bin sekiz yüz megahertz'te bir RAM destekleme yeri var. Şöyle söyleyeyim. Bu anakart mini A T X olduğu için yani isterseniz bir kasaya takın, isterseniz yani power supply kullanın, kasa takmayın ki onu da videoya ekledim. Az sonra göstereceğim. Yani bu siteden toplamamın nedeni şu: indirim. Yani bin liraya alacağınız yere neden yedi yüz yetmiş beş liraya almayasınız? Yani zaten ülkemizin şu konudaki durumu belli. Anakartı yine bu anakartı seçmemin nedeni şu: dört tane RAM slotu olması. Ben buraya sekiz çarpı iki RAM ekledim. Yani on altı gigabayt RAM var. İlk önce B bir ve D iki slotuna RAM'leri takacağız. Yani çift kanal olacak. Şurada sekiz pinlik güç girişi var. Bu hatırlarsanız üç yüz yirmi M anakartlarda dört pindi. Yani bu demek oluyor ki bu anakart üç yüz yirmi M'den daha fazla güç emiyor. Daha fazla güç harcıyor diyelim. Aşağıda zaten gördüğünüz üzere toplam dört tane SATA üç yuvası var. Yani SATA üçü çalıştırabilmeniz için bir yuva. Burada M iki slotu var. Burada da ekran kartı slotu var. Bunlar zaten eğer bir ses kartı falan takacaksanız onlar için kullanılan yuvalar. Yani bir ya sadece ses kartı değil bu. Eğer çok gelişmiş mesela Wi-Fi altı teknolojisi kullanacaksanız tekrardan bu portu kullanmanız lazım. Tabi bu anakartın da destekliyor olabilmesi lazım. Bu anakart onu destekliyor mu? Hayır. Burada da aynı şekilde var. Geçmek gerekirse burada ekran kartı var. Dediğim üzere bu ekran kartını ilk ben tanıtıyor olabilirim. Yani o, e, ilk ben tanıtıyorum demiyorum. Bakın iyi dinleyin. Olabilirim. Çünkü diğer kanalları gezerken yani pek görmedim. Arkadaşlar bu ekran kartının özelliği şu. Diğer G T X bin altı yüz ellilere nazaran fiyatı hem daha ucuz, bu birinci özellik. İkinci özellik de low profile olması. Yani şu, şu demek low profile. Herhangi bir güç beslemesine gerek kalmadan direkt anakart üzerinden beslenebilen bir ekran kartı. Yani bu açıdan iyi. Hani atıyorum kasanızda beş yüz watt P S U vardır. Büyük bir ekran kartı almak istiyorsunuz. Güçlü bir ekran kartı almak istiyorsunuz. Fakat power supply'ınızı o an için değiştirme gibi bir planınız yok. Eğer değiştirmek istemiyorsanız böyle low profile bir ekran karta sahip olabilirsiniz aldıktan sonra tabii ki de. Şurada zaten yazıyor P C I üç sıfır portundan besleniyor. Yani şuradaki porttan besleniyor. Tekrar geçmek gerekirse zaten burada yazıyor altı gigabayt V RAM'i var. Yani video belleği var. altı gigabayt da günümüze göre gayet yeterli. Sıradakine geçelim. Burada beğendim bu hard diski. S S D kullanmadım bilerek. Seagate'in Barracuda iki terabayt yedi bin iki yüz R P M iki yüz elli altı megabaytlık sabit diski, yani hard diski. Bunun da indirimi var. yedi yüz elli liradan beş yüz lira gibi bir fiyata düşmüş. Hard diski seçmemin nedeni şu arkadaşlar. Şimdi bir S S D aldınız. S S D aldığınızda yaklaşık atıyorum dört yüz seksen gigabayt bir S S D aldınız. Bu hard diskle yani kısmen aynı fiyata denk geliyor diyelim. Yani dört yüz seksen gigabayt almak mı daha iyi yoksa iki bin gigabayt mı almak daha iyi? Bu açıdan baktım. Yoksa tabii hız, ya depolama olarak bu ama hız olarak S S D daha iyi diyebilirim. Hani buraya ben bunu öneri olarak koydum. Tabii ki de siz kendinize göre değiştirebilirsiniz. Linkleri de e, dosyanın içinde var. Burada A M D'nin Ryzen beş üç bin altı yüz işlemcisini kullandım. üç nokta altı gigahertzlik bir base clock çalışma hızı var. otuz beş megabayt tabii ön belleğe sahip, yani gerçekten güzel bir ön bellek değeri. Bunu seçmemin nedeni şu: üç bin liradan bin altı yüz elli liraya inmiş ve yani herkes de bu işlemciyi biliyordur büyük ihtimal. beş yani beş puan üzerinden dört nokta sekiz almış bir işlemci, yani güzel bir işlemci. Evet arkadaşlar, RAM'de de şöyle Corsair'in Vengeance on altı gigabayt iki çarpı sekiz bir RAM'ini seçtim. üç bin iki yüz megahertz D D R dört bir RAM'e sahibiz. Burada da seçmemin ilk nedeni tekrar indirim. sekiz yüz on sekiz T L'ye inmiş bin liradan. Ve arkadaşlar şöyle bir bilgi vermek gerekirse, bu RAM'leri aldığınızda, yani bilgisayarınızı çalıştırdığınız zaman bu base olarak üç bin iki yüz megahertz olarak çalışmıyor. Yani siz bunu anakarttan BIOS'u güncelleyip veya güncellemeden oradaki anakarttan değerini üç bin iki yüz megahertz'e çektikten sonra çalışıyor. Zaten sistem o sırada kendisini restartıyor ve tekrardan bilgisayar açtığında üç bin iki yüz megahertz'lik bir duruma geçmiş oluyor. Kasamıza geçelim. Burada tekrardan seçimi size bıraktım. Aerocool'un beş yüz wattlık bir kasası. Toplam dört tane fanı var. Yani şurası mesh herhalde veya ızgara gibi bir şey. Tozluk mu artık bilmiyorum ama bu kasayı seçmemin nedeni şu. Hani önde üç tane, arkada bir tane fanı var. Yani önden havayı daha iyi alabilmesi ve sistemi serin tutabilmesi için. Arkadaki bir egzoz fanı yetersiz kalmış diyebiliriz. Zaten şurada görüyor olabilirsiniz. Şuraya da bir fan takılabiliyor yukarıya. Yani ayrıyeten bir tane alırsanız takabilirsiniz. Birinci önerim, eğer almadınız, kasa almadınız, buraya Cooler Master'ın Elite V dört beş yüz watt seksen Plus'lık bir power supply'ini koydum. Yani bunu da koymamın nedeni de şu: bilinen bir marka, seksen Plus e, bronz sertifikası var ve yüz yirmi milimetre yani on iki santim bir fanı var. Yani bu da gayet günümüz şartlarında iyi denecek bir P C U. beş yüz watt, yani isterseniz şu kasayı Çıktığınızda bu beş yüz wattı altı yüz wattı da çekebilirsiniz. Hani burası tamamen size bağlı. Dediğim gibi kasayı oynayabilirsiniz kendi kararınıza göre. Ben bu sistemi topluyorum. Sizin yani size öneri olarak sunuyorum. Hani ben bu sistemi daha ucuza toplarım falan filan ayağına girmeyin. Eğer toplayabiliyorsanız toplayın. Ona bir şey demiyorum. Burası benim içerik ürettiğim bir mecra diye söyleyeyim. Ya başka katabileceğim bir durum yok. Söyleyeyim tekrardan, alım linklerini buraya bıraktım. Fiyat bilgilendirmesi olarak da zaten buraya yazdım. Buraya da not olarak yazmışım zaten. P C U dahil değil. Eğer kasayı bırakırsanız, yani kasayı almazsanız P C U o zaman dahil. Buraya P C U dahil olmadan ki fiyatını yazdım. Orijinal fiyatı kasanın, e, on bir bin üç yüz civarı diyelim. İndirimli olduğu fiyatta sekiz bin beş yüz T L diyelim. sekiz bin beş yüz T L'lik bir fiyata sahip. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hani sizden destek bekliyorum arkadaşlar sadece, yani bir beğenin, yorum yapın. Onun dışında pek de bir isteğim yok. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada tekrardan Kadir Geceniz mübarek olsun. İyi günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.